Herkese merhaba. Bugün Opel Astra ile karşınızdayız. Opel Astra'nın daha önce Opel Corsa kullanıcısı olduğum için hiç yabancı olmadığım bazı özellikleri var. Biraz sert bir yapısı var. E, süspansiyonları ve direksiyon yapısı biraz e, diğer e, kullandığımız ve diğer e, baktığımız araçlarda, incelediğimiz araçlardan birazcık daha e, olumsuz yönleri var. Ee, onun dışında neler söyleyebiliriz? Aracın yol tutuşu iyi. Yol tutuşu ile ilgili bir sorun yok. Vites geçişleri, süspansiyonu dediğim gibi Astra'da karakteristik olarak böyle tercih ediyorlar. Neden olduğunu e, anlamış değilim. Ama e, diğer e, kullandığımız araçlarda çok yumuşak geçişler ve çok harika süspansiyonlar e, görmüştük. Özellikle e, ilk kalkışta araçta bir ufak bir titreme oluyor. E, vitesiyle ilgili söyleyebileceklerimiz bunlar. İç hacmi gayet e, ideal. E, kendi standartlarındaki araçlara göre e, aynı denebilir. Rahatlık ve konfor olarak. Araç sıfır kilometre bana teslim edildi. E, bunun keyfi ve rahatlığı, konforu çok farklı ve güzel. E, kiralama firmasında böyle bir e, avantaj sunulması, böyle güzellikler sunulması e, tabii ki e, beni cezbediyor. E, tabii ki bu arada söylemeden edemeyeceğim. Çok uzun süredir e, rutin olarak her hafta kiralama yaptığım Rentgo firması gerçekten temizliği, titizliği ve araçlarının güzelliği, e, yeni arabalar vermesiyle gerçekten e, dediğim gibi beni cezbediyor. Peki e, aracın ön konsoluna, vites topuzuna gelirsek, e, klasik, güzel, e, eski Opel Astra'lardaki tarz bunda da devam ediyor. E, dediğim gibi kullanışlı, e, ulaşımı kolay, e, eski nesil bir e, vites topuzu var. Opel Astra'da yağmur sensörü, park sensörü gibi kullanımı kolaylaştıracak e, e, artılar mutlaka eklenmiş. Bunlar da güzel artılardan birisi. Aracımda e, siyah jantlar ve siyah dikiz aynaları ile sportif görüntü sağlanmış, güzel şık bir tasarımı var.
Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Klasik Opel Astra görüntüsü, e, aslında bu kasada da devam ediyor. iki bin yirmi iki bin yirmi bir, e, Opel'lerde Corsa'yı da deneme şansım oldu. Corsa'nın kasası, e, biraz daha şık bir tasarıma sahip. Dediğim gibi Astra'da klasikten kaçmıyorlar ve klasik modellere sürekli devam ediyorlar diye düşünüyorum. E, rakiplerinde bu sene çok ciddi, e, kasa değişiklikleri oldu. E, bakalım Astra'da nasıl gelişmeler takip edecek. Son olarak da videonun başında bahsettiğim, e, kalkıştaki, e, bir titremeden bahsetmek istiyorum. Evet. Dizel olmasının ufak bir dezavantajı da olabilir ama normal şartlarda yeni nesil araçlarda aslında çok da istemediğimiz ve çok da hoş karşılamadığımız bir manzara diyebilirim. Aracın iç kalitesi aslında, e, Opel'de standart olarak, e, güzel, e, gördüğüm bir kaliteye sahip. Şık çizgiler ve tamamen sportif, dinamik bir görüntü sağlamış. Araçla ilgili aslında belki de en önemli izlenim gerçekten Opel'in sağlam, sağlamlık hissi. Yani bir araçtan aldığımız, mesela şöyle göstereyim. Bu kapıyı kapattığımızdaki tok sesten bahsediyorum. Opel'de normalde diğer araçlarda olmayan, e, bazı ufak artılar var. Bu da birazcık, e, Alman arabası olmasıyla ilgili olabilir diye düşünüyorum. Herkese güzel pazarlar diliyorum. Ve burada videomuzu bitiriyorum.